Evet, tekrar merhaba gençler. Kaldığımız yerden dolaylı tümleçten devam edelim. Evet, uçuşuyor saçların yaralanmış kalbime derken hemen bakalım dolaylı tümleci bulalım. Şöyle kalemi ayarlayalım. Öncelikle yüklemi bulmamız gerekiyor. Yüklemimize bakıyoruz. Yüklemimiz dediğimiz gibi sonda ya da ortada olmak zorunda değildi. Hatta sonda olmak zorunda değildi. Bakın başta da olabiliyor. Uçuşuyor yüklem. Sorularımı sırayla soruyorum tekrar. Ne? Uçuşan ne? Saçların, bakın uçuşan saçların özne. Bakın nereye uçuşuyor? Yaralanmış kalbime derken burası benim bir sıfat tamlamam. Şu E'den anlayabilirim ki bu bir dolaylı tümleçtir. Bu ögem dolaylı tümleç olarak alınacak ögedir. Şöyle yazalım. Diğer bir örneğimize bakalım hemen. Gece gündüz çalışan bu gençlerden çok şey bekliyoruz. Bu cümle sizin için gençler. <laughs> Bekliyoruz yüklem. Kim bekliyor? Sırayla soruyorum. Biz bekliyoruz. Bakın gizli öznem var burada bir tane. Gizli öznem. Biz ne bekliyoruz? Çok şey sözcüğü. Bakın şu kısım, şu grubum benim nesnem olacak. Belirtisiz nesne. Ne bekliyoruz sorusunu sorduk. Belirtisiz nesne. Kimden? Bakın dendan. Bu ekler bize, bu hal ekleri bize artık ne bildiriyordu? Dolaylı tümleci bildiriyordu. Gece gündüz çalışan bu gençlerden. Burası bir sıfat, fiil, sıfat fiil grubu. Evet. Bunları biz bölemeyecektik. O zaman bu ögem benim dolaylı tümlecim olacaktı. Önemli bir uyarımız var. Bunu uyarıyı başta da yapmıştık aslında. Yani her gördüğümüz sakallı bizim dedemiz olmayacak tabii ki. E, D'den eklerini alan bazı sözcüklerimiz bizim dolaylı tümleç olacak ama bazıları dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkmayacak. Ne olabilir? Şu örnekten hemen iki karşılaştırmalı örnekten bakalım. Şehir fırtınadan çok etkilenmiş derken, bakın etkilenmiş benim yüklemim. Kim ya da ne etkilenmiş? Sırayla soruyorum sorularımı ve buluyoruz cevaplarını. Özne. Peki neyden etkilenmiş? Neyden etkilenmiş? Fırtınadan. Dendan eki alan sözcüğümüz için evet burada dolaylı tümleçtir diyebiliriz rahatlıkla. Ama alttaki örneğe bakıyoruz. Fırtınadan birçok ev yıkılmış. Bakın yıkılmış, evet yüklemim. Ne yıkılmış? Sırayla soruyorum. Birçok ev. İlk ne sorusu bize özneyi bulduruyordu.
İlk ne sorusu bize özneyi bulduruyordu. Neyden dolayı yıkılmış? Bakın neyden dolayı, dan dolayı soruları. Bunları sorabiliyorsam ya da niçin, neden yıkılmış? Fırtınadan yıkılmış. Bakın rahatlıkla cevap verebiliyorum. Neden, niçin sorularını sorabiliyorsam bu da benim zarf tümlecim oluyordu. Burada karşımıza zarf tümleci olarak çıkacak. Bakın her den dan eki bize dolaylı tümleci buldurmuyor. Buna dikkat edelim lütfen. Yardımcı ögelerden bir diğeri zarf tümleci, zarf tamlayıcısı ya da zarf tamamlayıcısı da denebilir. Ne olacak? Durum, zaman, miktar, yer, yön. Burası önemli. Yer, yön, sebep gibi yönlerden tamamlayacak benim cümlemi. Yer, yön biz oysaki dolaylı tümleçle buluyorduk. Karıştırılan küçük bir nokta var. Ona hemen değineceğiz. Örneklerden bakalım. Örneklerden önce şu soruları soruyoruz. Nasıl, ne zaman, ne kadar? Bakın yükleme. Yani cümlede herhangi başka bir sözcüğe değil yükleme soracağız. Burası önemli. Neden, niçin, niye? Bu sorularım da benim. Yani geriye kalan tüm sorular diyebiliriz aslında. Zarf tümlecini buldurmaya yönelik olacak. Hemen bakıyoruz. Oyunlar oynardık. Oynardık nedir? Yüklem. Bakın oyun oynardık demiş olsaydı bu sefer tek bir öge olarak alabilirdim yardımcı ögeli. Ne oynardık? Oyunlar oynardık. O zaman özür dilerim, özne değil. Şunu hemen silelim. Kim oynardı? Biz oynardık değil mi? Şurada bir gizli öznem var. Biz ne oynardık? Oyunlar oynardık. Burada bir belirtisiz nesnem var. Biz bu oyunları nasıl oynardık? Karlara bata çıka. <clears throat> Bakın bata çıka. Aslında şuradaki A'lar bizim zarf fiil ekimiz olan EA eki. Zarf fiil eki yani alan her sözcüğün benim zaten zarf tümleci olarak karşıma çıkar. Bunu da unutmuyoruz. Lütfen bunu bir yere not alın. Zarf fiil eki almış sözcükler zarf tümleci olarak karşımıza çıkar. Bir daha söylüyorum. Zarf fiil eki almış sözcükler karşımıza zarf tümleci olarak çıkar. Her zaman böyledir arkadaşlar. Diğer bir örnek. Sürüyormuş yüklem. Ne sürüyormuş? Bu yolculuk. Bakın. Özne. Ne zaman, bakın ne zaman sorusunu rahatlıkla sorabilirim. Ne zaman soruyor, ne zaman sürüyormuş o zamanlar. Ne zaman sorusuna zarf tümleci karşılık veriyor. Bakın bir cümlede birden fazla zarf tümleci olabilir, sıkıntı değildir. Peki hocam bunları tek yani sadece bir zarf tümleci yazsak olur mu? Tabii ki hayır. Yani gösterimi şu şekilde olacak. Bunu da yazalım. Ne kadar sürüyormuş? Bir ay kadar. Bakın yükleme sordum. Yine zarf tümleci. Ögeleri sıralamada nasıl sıralayacağız? Zarf tümleci, özne, zarf tümleci, yüklem. Bu şekilde sıralayacağız. Tamam mı?
Evet. Ben de hepinizi çok özledim gençler. İnşallah kısa zamanda yüz yüze ders yaparız. Zira öylesi daha etkili. Peki. Dışarıda yağmur yağsa benim gönlüm ıslanır. Evet, ıslanır nedir? Yüklem. Islanan ne? Bakın sırayla soruyorum, sırayla gidiyorum. Benim gönlüm özne. Niçin ıslanır benim gönlüm? Dışarıda yağmur yağsa. Hocam dışarıda sözcüğünü ben dolaylı tümleç olarak alamam mı? Dışarıda mı ıslanır benim gönlüm? Bakın anlamsal bir bütün oluşması gerekiyor. Bu yan cümleme ait bir ögedir, bir sözcüktür. Ben bunu ayırt edemeyeceğim. Bakın şöyle düşünün. Yağmur yağsa olarak diyelim aldık hani zarf tümlecini. Nerede ıslanır? Benim gönlüm dışarıda mı ıslanır? Yoksa dışarıda yağmur yağdığı için mi ıslanır? Mantık çerçevesinde ilerlerseniz eğer bu ögenin, yani bu dışarıda sözcüğün aslında şu yan cümleye ait olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Tamam mı? O zaman ne olacak bu grubumda benim yine zarf tümlecim olacak. Dikkat. Diğer bir cümle. Gezdik yüklem. Kim? Biz gezdik. Sırayla gidiyorum. Gizli öznem var şurada bir tane. Biz nerede gezdik? Sırayla gidelim. Şehirde. Bakın dolaylı tümleç. Bunları da öğrendik artık. Şehirde dolaylı tümleç. Ne kadar gezdik? Ne kadar sorusu biraz değil mi karşılıyor zarf tümleci. Ne zaman gezdik? İşimiz bitince yine bir zarf grubu, grupları bölemiyorduk arkadaşlar. Zarf gruplarını, edat gruplarını hiçbir şekilde bölemiyorduk. Hangi öge olursa olsun. O zaman işimiz bitince söz grubumda benim yine ne olur? Ne zaman sorusunu karşıladığı için zarf tümleci olacak. Nasıl olacak yine sıralamam? Zarf tümleci, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklem. Yine bu şekilde olacak sıralamam. Evet. Evet, önemli uyarı. Yıldızlayalım. Şöyle. Yıldıza benzer bir şeyler yaptık ama siz yıldız olarak algılayın. Önemli bir uyarı arkadaşlar. Bakın yer yön bildiren sözcüklerimiz vardı bizim. Özellikle 8 taneydi bunlar. Zarf, yer yön zarfı olarak biliniyordu. İçeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri. Bu sözcüklerin benim hatırlarsanız ek alınca artık zarflıktan çıkıyordu. Başka sözcük türleri olabiliyordu. Mesela burada da yine aynı şekilde önemli bir ayrıntıdır. Dışarıda mevsim baharmış derken bakın baharmış yüklem değil mi? Nerede? Nerede sözcüğü aslında zarf tümlecinde karşılayabilir. Ama ek aldığı için bakın şurada bir D'de eki aldığı için dolaylı tümleci buldurur bize. Nerede sorusunu sordurarak dolaylı tümleci bulduracak.
Pencereden dışarıyı seyrediyor. Tek başına kullanmış olsaydım, dışarı demiş olsaydım tamam zarf tümleci olacaktı. Ama dışarıyı seyrediyor, başka bir ögeyi karşılamış. Bakın seyrediyor yüklem, neyi seyrediyor? O seyrediyor, neyi seyrediyor? Dışarıyı. Nesne, belirtili nesne olarak karşımıza çıkıyor. Aldığı şu ekten dolayı. Bakın aldığı ekler soruyu da değiştiriyor haliyle. Mesela dışarı çıktı, çocuklar dışarı çıktı derken çıktı yüklemim. Kim çıktı? Çocuklar, öznem. Nereye çıktı? Nereye çıktı? Dışarı çıktı. Bakın dışarı sözcüğüm, evet yine yükleme sorulmuş bir soru, nereye sorusu. Ama zarf tümleci olarak alınır. Neden? Çünkü dışarı sözcüğüm herhangi bir ek almamış. Ek almadığı zaman arkadaşlar ne oluyordu her zaman? Zarf tümleci olarak karşımıza çıkıyordu. Bakalım şu örneği de hemen. Dışarısı oldukça soğukmuş. Dedik ya ek aldıkça sorulan sorularda değişiyor. Hatırlarsınız bakın bir kez daha hatırlatıyorum. Yüklemi isim soylu sözcükler olan bir cümlede sorduğumuz ne sorusu her zaman özneyi buldurur. Nasıl yani? Soğukmuş, ne soğukmuş bakın dışarısı soğukmuş. Dışarısı sözcüğüm karşılık verdi. O zaman ne olur bu sözcüğüm benim? Özne olur. Gördüğünüz gibi ek almayan bu yer yön zarflarım. Şöyle yazalım isterseniz. İleri geri bunlar önemli. ÖSYM kafa karıştırmak için bu şekilde sorabiliyor. İleri geri, içeri dışarı, öte, öte, beri, içeri dışarı, bir de aşağı yukarı. Aşağı yukarı. Bunları unutmuyoruz. Ek almadığı takdirde her zaman zarftır. Zarf tümleci olarak karşımıza çıkacaktır. Ama ek aldıkça, yani değişik ekler aldıkça sorularda değişir. Artık soruya göre siz cevabını vereceksiniz. Diğer bir yardımcı ögelerden son grubum edat ya da ilgeç tümleci. Evet, edatlarımızı işledik, az çok biliyoruz. Arkadaşlar edat tümleci seçeneklerde verilmezse, mesela öge sıralamasında verilmezse, yani zarf tümleci içerisinde de değerlendirilebiliyordu. Hani edat tümleci demez de onun yerine zarf tümleci derse kafanız karışmasın. Bu şekilde de alabiliyor. Bazı kaynaklarda bu şekilde çıkabiliyor. Peki edat tümlecine hangi soruları sorabiliriz? Yükleme arkadaşlar ne ile, kiminle, ne için, kimin için? Bunları sorabiliyorsak biz, bakın kimin, neyin, kimin sorusu burada var ama tek başına değil. Kimin için? Edat grubuyla beraber. Böyle olursa eğer edat grubu olarak alabiliriz. Ama kimin ve neyin tek başına sorulursa kesinlikle ögeleri ayırmada bir hata yapmışız demek oluyor bu.
Örneklerimize bakalım edat grubuyla ilgili. Yetkili biriyle görüşmek istiyorum derken, istiyorum, yüklem. Ben istiyorum değil mi? Ben sözcüğüm ne olacak? Gizli öznem. Peki ben ne istiyorum? Ben görüşmek istiyorum. Nesnem. Sırayla sordum. Ben kimin ile ya da ne ile görüşmek istiyorum? Bakın şurada bir ile edatım var. Bitişik yazılıyordu hatırlarsanız. Bitişikte yazılabiliyordu. Yetkili biriyle görüşmek istiyorum derken bu da benim edat tümlecim olur. Edat tümleci ya da zarf tümleci olarak karşımıza çıkabilir. İkisi de olabilir. Sorun teşkil etmez gençler. Edat grubuyla ilgili diğer bir örnek. Ben dostlarım için her şeyi yaparım derken bakalım. Yaparım, yüklem. Kim yapar? Ben yaparım. Sırayla gidiyorum. Artık bütün soruları sorabilirim rahatlıkla. Özne. Ben ne yaparım? Her şeyi. Her şey bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlamamı bölemem. Neyi sorusuna karşılık verdiği için belirtili nesne. Belirtili nesne. Kimin için yaparım? Kim için yaparım? Bakın dostlarım için. İçin sözcüğünü tek başına alamam. Çünkü bu bir edat grubudur. Edat grupları bölünmüyordu hatırlarsanız. En başta böyle bir şey yazmıştık. Dostlarım için her şeyi yaparım. Edat grubum, edat tümleci ya da zarf tümleci olarak karşımıza çıkacak. Evet, yine bir şiirden, güzel sevdiğim bir şiirden karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla diyor. İmbat bir rüzgar çeşidi. Benden sonra coğrafya dersiniz var. Bilmiyorum rüzgarları mı işlersiniz ama ona atıfta bulunmuş olalım. Çıkıyorsun, yüklem. Kim çıkıyor? Sen çıkıyorsun değil mi? Sen sözcüğün benim ne olacak? Gizli öznem. Neyi kimi sorularının cevabı yok. Nereye çıkıyorsun? Bakın karşıma değil mi? Nereye sorusu neydi? Dolaylı tümleç. Bakın nasıl sorusunu da sorabilirim ben buna. Ne ile çıkıyorsun sorusunu da rahatlıkla sorabilirim. Hani dedim ya edat tümleci yoksa seçeneklerde zarf tümleci de olarak kullanılabilir. İşte bakın en güzel örneği. Nasıl ya da ne ile çıkıyorsun? En serin imbatlarına. Bir sıfat tamlamam. Sıfat tamlamasıyla kurulmuş bir edat grubum. Aynı zamanda edat tümleci de diyebilirim ben buna. Nasıl sorusunu karşıladığı için ya da seçeneklerde edat grubu yok ise, edat tümleci yok ise zarf tümleci olarak da karşımıza çıkabilir. Evet, hatırlarsanız cümle dışı unsurlardan bahsetmiştik. Mesela hitaplar bizim cümle dışı unsurlarımızdı. Aynı şekilde şurada küçücük bir konumuz var. Ara söz ve ara cümle. Arkadaşlar bunlar da cümle dışı unsurlardır. Peki ne işe yararlar?
Bazen ara sözler özellikle cümlenin herhangi bir ögesinin açıklayıcısı olarak karşımıza çıkabilir. Cümle halinde verilmişse bu işte ara söz. Cümle halinde verilmişse cümle neydi? Yani yüklemi olan söz grubuydu değil mi? Yüklemi olan arkadaşlar. Yüklem neyse eğer adına ara cümle diyeceğiz. Yani yüklemi yoksa o iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında kalan kısım benim ara sözüm olur. Yüklemim varsa ara cümlem olur. Şuradan örneklere hemen bir bakalım. Bunlar cümle dışı unsur olarak karşımıza çıkar. Unutmuyoruz, tamam mı? Cümle dışı unsur. Cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz. Yani hani cümlemle biraz alakalı, biraz alakasız. Şöyle, bu iki çizgi ya da iki virgül arasındaki sözcük grubunu, cümleyi çıkartırsam cümlemde herhangi bir değişiklik olmayacak. Bakın, cihan yıkılsa bu cephe sarsılmaz dediğim zaman da cümlemde herhangi bir değişiklik olmadı. Bakalım. Sarsılmaz yüklemim. Ne sarsılmaz? Bu cephe. İlk ne sorusu özneyi bulduruyordu. Neden ya da niçin sarsılmaz? Cihan yıkılsa arkadaşlar zarf tümlecim. Bakın emin ola bir soru soramıyoruz biz. Emin ola bir soru soramadık. Zaten bir ara cümle olarak bakın iki kısa çizgi var. Ara cümle olarak karşımıza çıkacak. Cümleyle pek ilgisi yok. O zaman bu nedir? Cümle dışı unsur. Yani bunları öge sıralamamda cümle dışı unsur olarak kabul edeceğim. Öge sıralamam ne olur? Zarf tümleci, özne, yüklem. Bu şekilde alınır. Evet, diğer bir örneğe bakalım hemen. Dünyanın en yüksek noktasına Everest'te bir Türk sporcu da tırmandı. Şöyle biraz yukarıya alalım. Evet. Tırmandı, yüklem. Kim tırmandı? Bir Türk sporcu. Bakın kim sözcüğüne, kim sorusuna rahatlıkla karşılık verdi. Özlem. Nereye tırmandı? Dünyanın en yüksek noktasına. Nereye sorusu neye cevap veriyordu? Dolaylı tümlece cevap veriyordu. Everest'te de dolaylı tümleç. Biz dedik ki ara sözler, ara söz, ara cümleden ziyade ara sözler cümlede herhangi bir ögenin açıklayıcısı durumundadır. ÖSYM bazen sorabiliyor. İşte diyor ki hangisinde ara söz, işte dolaylı tümlecin ya da nesnenin, işte bilmem öznenin açıklayıcısı olarak verilmiştir. Bu şekilde karşımıza çıkabiliyor. Bunları unutmayalım. Everest'te de bakın dolaylı tümlecin açıklayıcısı durumunda karşımıza çıkmıştır. Ne olacak yine? Cümle dışı unsur. Peki sıralamam nasıl olur? Dolaylı tümleç, özne ve yüklem. Tamam. Bu şekilde alınacak. Diğer bir örneğe bakalım hemen.
Bağrına basmak. Sadece basmak olarak alamam. Neden? Bağrına basmak bir deyimdir. Deyimleri hiçbir şekilde bölemiyorduk gençler. O zaman bağrına basmak yüklem. Kim bağrına bastı? Yaşlı adam. Değil mi? Yaşlı adam. Sıfat tamlaması, tamlamayı bölemiyorum. Öznem. Sırayla soruyorum. Kime bağrına bastı? Onu, bakın, kimi sorusuna karşılık verdiği için belirtili nesne. Onu dediği kim aslında? Kara kuru çocuğu. Ne oldu? Nesnenin açıklayıcısı oldu. Ama cümle dışı unsurumuz. Cümle dışı unsur olduğu için sıralamam özne, nesne, yüklem olarak alınır. Buna dikkat, cümle dışı unsurlar sıralamada, öge sıralamasında yer almaz. Evet. Bir de şurada şöyle küçük bir uyarı yazalım. Evet, <clears throat> not olarak almamışız ama buna dikkat gençler. Cümlede diyelim ki bir tane sözcük var ama bir türlü soru soramıyoruz ona. Yani hiçbir şekilde karşılık vermiyor soruya. Mesela Aleyna pekala yazmış. Pekala, pekala dinliyorum diyelim. Pekala dinliyorum dersek. Bakın dinliyorum, yüklemim benim. Dinliyorum yüklem. Ama pekala sorusu, pekala sözcüğüne ben herhangi bir soru soramıyorum. Yani yükleme bir soru soramıyorum. O zaman pekala sözcüğü arkadaşlar zarf tümlecidir. Uyarım şu olacak. Yükleme herhangi bir soru soramıyorsam, bir sözcük var o cümlemde ve ben bu soruyu bulmak için, cevabını bulmak için bu sözcüğün, yani ögesini bulmak için yükleme herhangi bir soru soramıyorsam o sözcüğüm benim kesinlikle zarf tümlecidir. Hatırlarsanız zarf tümlecini, zarf konusunu işlerken birkaç tane sözcük için biz demiştik ki bunlar zarftır. Eğer siz şu sözcükleri görürseniz, evet, hayır, trip cümlesi, peki, tamam. Evet, biz kızların en sevdiği trip cümlesidir değil mi? Peki, tamam. Elbette. Başka neler vardı? Elbette, inşallah, maşallah. Diyelim adres tarif ediyorsunuz. Kaba bir tabirle aha, aha diye konuşuyorsunuz. Aha gibi sözcük gruplarım arkadaşlar benim zarftı. Zarf olan her yerde ne vardı? Zarf tümleci. Bunların mesela bunları kullandığınız cümlelerde arkadaşlar yükleme herhangi bir soru soramazsınız. Karşılığı yoktur yani bu soruların, bu sözcüklerin karşılığı yok. Ama bunlar işte soru soramadığımız için bunlar zarf tümleci olarak kabul edilen sözcük gruplarıdır. Unutmuyoruz. Evet, şurada birkaç örneğimiz var. Bu örnekleri tamamlayarak dersimizi sonlandıralım.
Akıllı insan kendi aklını kullanır. Daha akıllısı başkasınınkini de. Bakın bu bitmiş bir cümle, yüklemli bir cümle, eksiltili bir cümle değil. Nasıl yüklemli hocam? Bir tane yüklemimiz var, ortak yüklem. Yüklemi ortak, sıralı bir cümle gençler. Kim kullanır? Akıllı insan. Akıllı insan. Yüklem. Özne. Neyi kullanır? Kendi aklını. Kendi aklını dediği neyi sorusuna karşılık verdiği için belirtili nesne. Şöyle belirtili nesne yazalım. Kullanır. Peki ikinci cümleme soruyorum. Sıralı cümleydi ya hani bu. Demek ki yani kullanır sözcüğüm benim ortaktı ya hani. Buna tekrar soruyorum. Kim kullanır? Daha akıllısı kullanır. Yine özne. Daha akıllısı neyi kullanır? Başkasınınkini de dahil edebilirsiniz. Etmeseniz de olur. Sıkıntı değildir. Hani şu çok da önemli değildir cümleye dahil edip etmemeniz. Ama başkasınınkini de kullanımım, yani neyi sorusuna karşılık verdiği için yine belirtili nesne olarak karşımıza çıkar. Sen yuvasız çalı kuşu, ben kafeste kanarya. Yani yine askıda kalmış bir cümle gibi duruyor fakat yine iki yüklemli iki tane cümle vardır burada arkadaşlar. Neydi? Hatırlarsanız ek fiilde biz işlerken dedik ki bazen ek fiilimiz verilmeyebilir. Özellikle bu iyelik ekleriyle kuruluyorsa cümlemizde yer almayabilir. Sen yuvasız çalı kuşusun, ben kafeste kanaryayım. Bakın buralar benim yüklemlerim. Peki sen yuvasız çalı kuşusun. Yuvasız çalı kuşusun arkadaşlar. Yuvasız çalı kuşusun. Sıfat tamlaması olduğu için tek bir öge alacağım. Hangi ögem olur bu? Yüklem olur. Kim yuvasız çalı kuşu? Kim sorusu sırayla sordum. Sen özlem olacak. Peki ben kafeste kanaryayım. Şimdi kafeste kanarya derken kafeste kanarya diye bir sıfat tamlaması olmaz arkadaşlar. Kanarya. Kanarya yüklemim olur. Kanaryayım. Kim? Bakın sırayla soruyorum. Ben. Neyi kimin sorusuna cevap yok. O zaman hemen atlıyorum. Ne olur? Nerede kanaryayım? Kafeste arkadaşlar. Dolaylı tümleç. Evet Batuhan, tanıdım seni. <laughs> Kusura bakma. Mesajda yazmışsın. Teşekkür ederim iltifatların için. Sağ olasın. Diğer ÖSYM tarzı uzun bir cümle arkadaşlar. ÖSYM böyle uzun çetrefilli sorular sormaya bayılıyor. Bakalım şimdi. Kafanızı karıştırmasın. Bakın tamlamaları bildik. Edat gruplarının, zarfların, zarf gruplarının bunların bölünemeyeceğini artık biliyoruz. Birleşik yapıların bölünemeyeceğini artık biliyoruz.
Buna göre işte biz sorumuzu rahatlıkla yapabileceğiz. Demirciler Çarşısı Cinayeti, Yaşar Kemal'in bir kitabı. Birbirlerini yok etme amacıyla tüm hünerlerini kullanan iki karşıt grup arasında kalan ülkenin kaderi üzerinde dev lanet okumayı konu ediyor. Konu ediniyor olması gerekiyor. Neyse. Konu ediyor. Bakın konu etmek benim bir birleşik yapılı fiilim, yüklemim değil mi? Kim konu ediyor? Demirciler Çarşısı Cinayeti adlı bir kitap. Sordum ne ya da değil mi? Ne sorusunda sorabiliyordum özneye. Özne. Peki neyi konu ediyor? Bakın birbirlerini yok etmek amacıyla tüm hünerlerini kullanan iki karşıt grup arasında kalan ülkenin kaderi üzerinde dev lanet okumayı. Hocam niye sadece burayı aldık, yani uzun bir cümle aldık? Çünkü bu bir bakın mema isim fiile bağlanmış bir yan cümledir. Yan cümleleri bölemiyorduk hiçbir şekilde. Ve şurada bir ı var. Neyi sorusunu da sordurdu bize. O zaman belirtili nesne olarak cevabını yazarız. Uzun cümlelerden korkmayın gençler. Bunları bilirseniz artık bu tamlamaların bölünemeyeceğini ya da bu sözcük gruplarının bölünemeyeceğini bilirseniz gerisi çok kolay çözümlenecek. Evet. Herkes birbirine meseleyi hafifçe gülümseyerek anlatmıştı. Anlatmıştı yüklemim. Kim anlatmıştı? Sırayla soruyorum. Herkes anlatmıştı. Özne. Neyi anlatmıştı? Yine sırayla soruyorum. Evet, maalesef hep kendini düşünüyor <laughs> Mercan. Neyi anlatmıştı? Meseleyi. Bakın sırayla sordum. Belirtili nesne. Nesne. Nasıl anlatmıştı? Hafifçe gülümseyerek, hafifçe gülümseyerek. Fiilimsi grubun fiilimsi gruplarını bölemiyorduk. Nasıl? Zarf tümleci. Kime anlatmıştı? Kime sorusu. Bakın şurada bir e vardı. Bunlar da bize dolaylı tümleciyi bulduruyordu. Gördüğünüz gibi özne, dolaylı tümleç nesne, zarf tümleci yüklemden oluşan bir cümle. Son cümlemiz, son örneğimiz. Bakalım. İlk günlerde Leyla Hanım'ı ziyaret etmek isteyen bazı hanımlar olmuştu doğrusu. Yine yüklemimin ortada bulunduğu bir cümle. Olmuştu yüklem. Ne olmuştu? Leyla Hanım'ı ziyaret etmek isteyen bazı hanımlar. Niye hepsini aldım? Çünkü şurada bir sıfat fiil grubum var. Bu grupları ben bölemiyordum. Sıfat tamlaması oluşturuyordu. Bunları bölemiyorduk arkadaşlar. O zaman ilk ne sorusu özneyi bulduruyordu. Ne zaman olmuştu bu durum? Bakın ilk günlerde yine bir tamlama. Tamlamayı bölemiyoruz. Zarf tümleci. Geriye kaldı doğrusu sözcüğü.
Bakıyorum yüklemime nasıl doğrusu, yani nasıl sorusunu sorabiliyor muyum? Hayır, anlamsız kaçıyor. Biz ne dedik biraz önce, ne demiştik yukarıda? Yükleme herhangi bir soru soramıyorsak şu boşta kalan öge için, boşta kalan sözcük için o benim her zaman neyim oluyordu? Zarf tümlecim oluyordu. Evet. Konumuz burada bitmiştir gençler. Sormak istediğiniz, anlamadığınız bir yer varsa kısacık bekleyebilirim sizi. Yoksa eğer olaysız dağılacağız. Var mı? Evet. Birazcık daha bekleyelim. <laughs> Teşekkür ederim Akif Hocam. O zaman kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı bir şekilde inşallah karşı karşıya geliriz kısa zamanda. Tek isteğim bu. Hoşça kalın. Bizimle kalın, etkin kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.